Yavrum bir lokma bile yemedin ama olmaz ki. Şundan bari iç bir yudum ha. Bak senin sevdiğinden çikolatalı. Peki başka bir şey yaptırayım mı? Canım bir şey istiyor mu?
Müsaadenizle anneciğim. Afiyet olsun.
Ne oluyor anne? Çocuk iyi mi?
Ablasına üzülüyor. Meryem gitti. Ablası buradayken bir hayat doluydu, cıvıl cıvıldı. Bir de şu haline bak.
O kızın bu evde olmaması herkes için en iyisi anne. Hasta diye tamir ettim. İyileşti gitti. Çocuk da alışır zamanla.
Oğlum, ablası o. Ah.
Aa, yalnız mı kalmış minik kuş? Hı?
Ver.
Şşt! Nereden almış bunu? Seyyar satıcıdan mı? Bana bak. Sakın ağlayayım deme. Kafam çocuk zırıltısı kaldıracak halde değil. Tamam mı?
Abla. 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 Abla.
Bir şey ister misin?
Ben ablamı istiyorum.
Gerçek yüzünü bilseydin emin ol istemezdin. Şu çocuğu zerrece hak etmiyorsun.